Merhabalar, son zamanlarda sosyal medyada çok dolaşan bir haber var. Kahvaltı yapmamalı diyorlar. Acaba öyle mi gerçekten? Ben yapılması gerektiğine inananlardanım. Şimdi şöyle bir çalışma örneği vermek istiyorum size, beraber karar verelim. Örneğin ben çalışan bir insanım ve benim danışanlarımın birçoğu da çalışan. Çalışmasa bile belli noktalarda karar mekanizması olan insanlar, işte bir ev yönetiyorlar vesaire, hanımlar ya da erkekler. Şimdi Amerika'da yapılmış bu araştırma. Karar mekanizması olan bir insan grubu seçelim demişler ve hakimler üzerinde çalışmaya karar vermişler. 1000 tane ceza dosyasını incelemek adına izinler alınmış. Bu 1000 dosyanın özelliği dolandırıcılık suçundan yargılanıp şartlı tahliye talebiyle başvuran insanların dosyası olmasıymış. Sonra bu dosyaları inceledikten sonra bu dosyaların görüldüğü saatlerde hakimlerin verdikleri kararları incelemeye başlamışlar. Ve çok enteresan bir sonuç ortaya çıkmış. Saat 11.30'larında görüşülen duruşmalarda şartlı tahliye talepleri reddedilirken 1.32 aralığında çıkan suçların, duruşmaya çıkan suçların hakkında verilen kararların genelde şartlı tahliye talebinin kabulü yönünde olduğu saptanmış. Bu sefer başlamışlar araştırmaya. Acaba nedir burada hakimin kararını etkileyen? Acaba suçlunun rengi mi, ırkı mı, cinsiyeti mi, iyi hal duruşu mu vesaire derken tek bir faktörün etkili olduğu saptanmış. Hakimin kan şekeri düzeyi. İşte o yüzden eğer siz karar mekanizması olan, bazı insanlar üzerinde etkisi olan bir insansanız kahvaltı yapmamak asla size uygun değil. Çünkü düşen kan şekeriniz iştah kontrolünü zorlaştırmasını bir kenara bırakın, agresyon içinde olmanıza ve verdiğiniz kararların daha sert ve yanlış olmasına sebep olabilir. O yüzden çalışan insanlar için özellikle kahvaltı günün en vazgeçilmez öğünüdür.